Kıymetli dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir son dakika gelişmesiyle huzurlarınızdayız. Selçuk Bayraktar'dan o satışı yapmasaydık kaypaklık olurdu açıklaması geldi. Daha sonra Selçuk Bayraktar ileride Cumhurbaşkanı olup olmayacağı sorusuna da cevap verdi. Baykar Yönetim Kurulu Başkanı ve teknoloji lideri Selçuk Bayraktar, Ukrayna'ya satılan SİHA'larla ilgili kişisel görüşünü açıkladı. Verdiği cevapla bedeli ne olursa olsun dosdoğru durmak en doğrusuydu tercihini yaptık açıklamasını yaptı. Bayraktar ayrıca SİHA'ların satışıyla ilgili olarak biz satmayız diye biliyoruz ama devletin ilgili kurumları karar veriyor açıklamasını yaptı. Selçuk Bayraktar ayrıca siyasete girecek misiniz, Cumhur İttifakı'nın adayı olacak mısınız sorusuna verdiği cevap ise herkesi etkiledi. Sonuna kadar gittiğimiz bu yolda devam edeceğiz açıklamasını yaptı. Kıymetli dostlar, haberimizin sonuna geldik. Sizce Selçuk Bayraktar ileride Cumhurbaşkanı olmalı mı? Lütfen ama lütfen yorumlarda bizimle paylaşın.